Belediye Başkan Vekilim, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, saygıdeğer protokol üyeleri, değerli gazilerimiz, kıymetli Dikili halkı, sevgili öğrencilerimiz. Bugün burada 19 Eylül Gaziler Günü'nü, vatanın kurtarıcısı ve kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e 19 Eylül 1921 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı ile Gazilik unvanı verilişinin 104. yıl dönümünü kutlamak için toplanmış bulunuyor. Ve gazi olmuş tüm gazilerimizin Gaziler Günü'nü kutluyor, onlara saygı ve hürmetlerimizi sunuyoruz. Millet mutlaka mutlu olacaktır. Çünkü kendi selametini, kendi saadetini, memleketin ve milletin saadeti ve selameti için feda edebilen vatan evlatları çoktur.
Vatan ve millet sevdasıyla atar. Vatan ve millet sevdasıyla atar kalbi, canı yektir, gözü pek, bayraktır tek derdi. Toprak uğruna yakar, yıkar, ezer namerdi, şehidime yoldaş, şehadete şahittir gazi. Can yitirir, canan yitirir de düşmez derdine, elin yitirir, kolun yitirir de ağlamaz kendine. Vermez vatan toprağından bir avuç kadar, dinmez vatan aşkından zerre-i miskal kadar. Onur, gurur ve coşku kaynağımızdır. Bir o kadar da can borçlu olduğumuz selam, sevgi ve hürmetlerimizi sunarız. İyi ki varsınız kahraman gazilerimiz.
Her törenden sonra hani şey de diyorum, falan da.